Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler. Efendim iyi akşamlar. Yeni bir videomuzu yine sizlerle birlikte devam yine ediyoruz. Her işlem akşamı olduğu gibi yine birlikteyiz. yirmi üç Mart efendim bugün Perşembe, saatlerimiz altıyı beş geçiyor. Bugün Borsa İstanbul'da neler yaşandı? Kapanışlar, bu fiyatlamalar nasıl geldi? Neler değişti, neler değişmedi? Önümüzdeki hafta bizleri neler bekleyebilir? Kısaca biraz bunlardan yine bahsedeceğiz. Her işlem akşamı olduğu gibi tekrar hoş geldiniz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum.
Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler efendim diyoruz. Ve sizlerle birlikte Borsa İstanbul Yüz Endeksi ile başlıyoruz. Şimdi öncelikle bugün beş bin kırk beş bin elli puanlamalarındayız ve bu puanlamalarla birlikte tabii yükselişler tabii ki söz konusu. Hala tepkiler beklemeye devam edeceğiz. Trend bozulmadı. Hala trend devam ediyor. Ana majör iki bin yirmi ikinin Ekim'inden gelen trend. O trend hala devam ediyor. yüz günlük ortamın altına Borsa İstanbul Yüz Endeksi inmediğini biliyorsunuz. Yani hala bakın buradaki trendin de üstünde olduğunu ifade sürekli ediyoruz. dört bin sekiz yüz kırk demiştik buraya hatta hatırlarsanız. Şu anda ise bu güncel fiyat hala yavaş yavaş dört bin dokuz yüze doğru yükselecek önümüzdeki haftalarda. Şu anda hala dört bin sekiz yüz ellilerde seyretmekte. dört bin sekiz yüz kırk, dört bin sekiz yüz o puanlamalar. Hani demiştik ki hep beraber. Hala trend oradan geçmeye devam ediyor. dört bin sekiz yüz elliyi izliyoruz güncel anlamda. Burası bizim için en önemli bölgelerden bir tanesi. Burası bizim trendimiz. Bu bir. İkincisi Borsa İstanbul Yüz Endeksi aynı zamanda iki bin yirmi ikinin Temmuz'undan, baharından bu yana yüz günlük hareketli ortalamasının altına hiç inmedi. Yine bakın burada mesela iki bin yirmi ikinin Temmuz'unda, iki bin yirmi ikinin Ağustos'unda mesela bu bölgelerde hep o bölgeye yaklaşmış da olsa yine hareketlerine devam ederek rally'e devam etti, rekorlar getirmişti. Tekrar yüz günlük ortalamasına mesela on beş Şubat'ta gelmişti. Yine oradan toparlayarak devam etti yine hareketlerine. Yani o yüzden her zaman diyoruz ki bu dört bin sekiz yüz ellinin dışında dört bin sekiz yüz kırkta bulunan şu anda da yüz günlük ortalama var. Yine onun da altına inmemeli. Yani dört bin sekiz yüzlerin hep üstünde kalacağız anlayacağınız. dört bin sekiz yüzü puanlamanın altına hiç inmemeliyiz. Çünkü bu yaklaşık olarak iki bin yirmi ikiden beri bu bölgelerin altına biz hiç inmedik. Bu bölgelerin altına inmedikçe büyük, ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacağımızı düşünmüyoruz. Bu bir. İkincisi, hala burası devam ediyor. İkinci konu, e, tabii bunların üstünde oluyor olmak demek tekrar rally devam edecek. İşte, e, şu anda yine altı bin bekleyelim, altı bin dört yüz bekleyelim gibi tabii koşullar anlamına gelmiyor. Yani tamam bunun üstündeyiz ama yani bunun üstünde oluyor olmak demek Borsa İstanbul'un tekrar dört bin beş yüz, dört bin beş yüz, dört bin dört yüz elli puanlamasına gelir mi gelmez mi? Borsa İstanbul'da dört bin üç yüzlere iner mi inmez mi gibi hani konuların olasılığını ortaya çıkartıyor teknik manada. Gelir gelmez değil mesele. Bunun olasılığı genel itibariyle önümüzdeki dönemlerde biz Borsa İstanbul'da orta vadeli, uzun vadeli süreçte hala yukarı hareketler anlatır mıyız, anlatmaz mıyız? dört bin sekiz yüzler buna cevap verir. Ama siz önümüzdeki süreçte daha kısa vadeli biraz daha süreçte Borsa İstanbul'da tepkiler gelsin istiyorsanız işte ya da tepkileri kıralım, biraz daha önümüzdeki süreçte hareketlilik başlatalım istiyorsanız daha erken. Daha erken, çünkü bunun üstünde olmak sadece düşüşü durduracaktır. Bir trendi devam ettirecektir ve düzeltmeye indirir borsayı. Ama tekrar bakın bu bölgenin üstüne çıkmak bir. Tekrar şuradaki düşeni kırmak iki. on günlük, yirmi günlük, elli günlük ortalamanın üstüne atmak üç, dört, beş etti. Bunların üstüne yani beş tane koşul birden var. üç hareketli ortalama, iki tane düşen trend direnci. Bunların üstüne atmak tekrar Borsa İstanbul tarafında yukarı yönlü hareketlerin gerçekten onayını verir. Onay vermek. Yani bir şeyi tabii ki yapabiliriz. Ama bir de bir şeyin onayını alarak yapmak var. Yapmak var, bir de onay alarak devam etmek var. O yüzden biz burada onay almayı tercih ediyoruz. Yani onay almak ne demek biliyor musunuz? on günlük, yirmi günlük, elli günlük ortalamasının üstüne atmış, düşeni kırmış, tekrar Borsa İstanbul tarafının tepkiden çıkılmış. Bak tepki bitmiş, tepkiden çıkmış anlamına geliyor. O da ancak beş bin iki yüz ellide yatıyor.
O yüzden daha onların altındayız. Bak burası onay bölgesi, unutmayalım burayı. Bu bir. İkincisi Borsa İstanbul tepki yapmasını hala beklemeye devam ediyoruz. Bunların altında kalmadıkça yeter ki üstünde kalsın. Tepkiler bekleyeceğiz yine. Ne dedik sizler bir de Borsa İstanbul beş bin yüz yirmi beş bin yüz kırk demiştik sizlerle. Bu görüntü biraz güncelleyeceğiz. beş bin yüz artık on puanlamasıyla beş bin yüz altmışı beş bin yüz elliye çekiyoruz. Bu bölge alanı tepki beklemeye devam edeceğimizi hala vurguluyoruz. Bu burası tepki fiyatımız. Devam edeceğiz. Dalgalanma devam edecek. Mükemmel değiliz. Öyle gidip de rekor bekleyeceğimiz beş bin beş yüz, beş bin yedi yüz, altı bin, altı bin dört yüz bekleyecek teknik yok. Ama böyle düşüşler kardeşim dört bin beş yüz dolar olur mu adlı sorunun cevabı da hala yok. Borsa İstanbul bölgenin altına inmediği gibi buradaki bölgenin üstüne çıkamıyor farkındaysanız. O yüzden buradaki bölgenin sürekli altında olduğumuzu bir, iki, üç, dört sürekli altında olduğumuzu ama aynı zamanda buradaki bölgenin sürekli üstü kapattığımızı görmekteyiz. O yüzden buradaki bölge kararlılığı verilmesi lazım. Karar verilmesi lazım. Bu yüzden önümüzdeki süreçte buradaki hala X bandını takip edeceğimizi, bu bölgeleri aşamadığımızı, alt bölgenin altına inmediğimizi, hala Borsa İstanbul tarafında bir kararsızlığın aslında genel itibariyle olduğunu, ucuz. Bu kimse aksini iddia etmiyor. Borsa İstanbul'da da BIST yüz puanlama anlamında da şirketler anlamında da ucuzluk devam ediyor. Birçok şirket var çok ucuz olan. Hatta ciddi yüzde yüz potansiyel olan şirketlerimiz bile var. Yani ikiye katlama potansiyeli olan. Yan tahtaları anlatmıyoruz bile. O yüzden ucuzluk zaten konusu hiç açmıyorum. Ucuz olduğumuzu hepimiz biliyoruz. Ama ucuz olmak yeterli olmuyor. Bu Borsa İstanbul buradayken de ucuzdu. Buradayken de şirketler ucuzdu. Hala ucuz olmaya devam ediyor tabii ki. Ama dediğim gibi biraz daha bu bölgenin kırılması, gerçekten açılması lazım. Biraz daha vaktimiz var anlayacağınız. Biraz daha dalgalanma devam edecek gibi gözükmekte. Bugün de yaşanan hareketler tepki, tepkiye doğru adım atılıyor. Yarın cuma. Yine yarın da efendim hareketler beş bin yüz on, beş bin yüz elli. Hep tepki. Hep burayı beklemeye devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Bu Borsa İstanbul biraz dalgalanmaya devam edecek bir kez daha. Yine yükselişler, düşüşler altta dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz elli, yukarıda beş bin yüz on, beş bin yüz kırk gibi bu puanlamaları izlemeye devam ediyoruz. Sizlerle birlikte diyelim bilginize. Durum bu şekilde efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz.
Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki Matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.